Senin bir level çok güçsüz. Adamların bir leveli güçlü. Şöyle bir şey.
Hayvani gibi bir level'lar var abi. İki level'da direkt kesiyorlar sizi bence.
İki level'da kesemezler kestiklerini de. Oğlum Morde salak galiba ha.
<laughs> Çalıya kafa mı attı o mu?
He?
Kesemedi mi? Ya öldün la bu arada Q atarsa. Flash gelmedi mi ondan lan oğlum ya.
Adamın flash yok ki.
Ha doğru, daha yeni aldık ama. Benim oyun takip çok iyi kanka.
Ah be.
Bana Blue dönemedim senin yüzünden. Haberin olsun yani. W başladım sana sırf kill al, lane kazandırayım diye. Bir de bizi beğenmez. Buna koydum.
Aga üslü.
Kanka işte.
Oha diye giremiyoruz ya.
Mel'in karşı, karşısına attığı bir skill yok galiba ya.
Ha.
Abi Udyr bot side'da. Kesin bilgi. Top'ta da olabilir ama ya. Blues'un da değil daha.
Kaynak götüm.
Top'ta top'ta. Muhtemelen top'ta ya. Rahat oynayabilirsin.
Kaynak göt deli.
Flash'ı yok bu adamın.
Abi Blues Blues'un da ward Blues'un da ward
Daha ne yapayım ya daha.
Lan.
vardı.
Daha ne yap?
Blues'unu kesmedi abi. Kuştan başlamadıysa eğer.
Bu adamı kestik ha. Ben şimdi bu adama üç olunca dalacağım.
Abi çok korkuyorum. Udyr top'ta galiba ama size info vermeyeceğim. Bildiğiniz gibi oynayın. Bir anda bottan çıkar şimdi. Flame yemeyelim durduk yere.
Ben diyorum abi benden iyi yok support ya şu şeyde LoL'de.
Aa geldim, ben de geldim. Ben de geldim. Ben de geldim.
Var mı Yasin?
Dayan. Dayan.
Yok vallahi bu arada.
Lan oğlum Hasan bir, bir sike yarar amına koyayım.
Amına koyayım mana yetmedi. Flash'ı yok ha bu Jhin'in.
Abi sen nesin ya? Tamam ama base'im yok.
Oraya al gel.
Hasar çıkarır mıyız?
Çıkarırız öyle bir çıkarırız ki sen bile şaşırırsın. Bir de bizim bizim Johnny'de stun da var.
üç üç çalıya gireyim o zaman. Bekle abi. Şeye girecek bir de size ama. Udyr şu an kampı yok, size gelebilir erkenden. Koşuyorum.
Ee, bu adam beni tek kesiyor.
Nasıl oluyor?
Ben de geldim. Ben de geldim.
Ananı sikeyim.
Kesin bunu. Tamam.
Tamam girdim içine.
Tamam.
Buna buna.
Canım var.
Sorun yok.
Ona da. Flash'ı yok ha, rahat oyna.
Bu da öldü.
Canım var ama üç saniye. Ben alayım kili ya.
Flash'a hiç gerek yoktu be. Ben sana alırım.
Ben alayım kili.
Aldırırdım ben sana onu. İşte W'm dönüyordu kanka.
Sen aldıysan sana söverdim ya. Ki bırak seni sikerim ya.
Yok ben şeyi aldırtacaktım o kili. Yasin'i aldıracaktım o kili de. Bu E kalacak da. Yasin'i bekleyeyim mi? Pingi var Yasin'in. Ha ben de geldim oraya.
Bu ne lan ananızı
Ben de geldim oraya. Geldim geldim. Dayanırsan geldim abi.
Oo.
Yok dayanamam dayanamam sağ ol.
Anla ki diyelim. O adamla oraya oynamak çok saçma ya.
Bu lavuk da geliyor buraya. Oğlum görev yok burada. Ne bok yemeye geliyorlar bunlar.
Anlamadım ki. Kampı da yok yani çocuğun.
Sana dive bakarlar bu arada.
Dive, en dive engelleyebilirim. Dive engelleyebilirim.
Tamam Ali de geliyor.
Dive atamaz ya.
Şuraya dikkat. Oynamayın ha. Şu eksiksiniz yani.
Bendeler.
Oynamak hiç mantıklı değil. Kaçabiliyorsan kaç böyle. Böyle kaç. Keseriz ha bak bak şu, şu an keseriz. Kestiniz kestiniz kestiniz. Ölmüyor mu o?
Lan gör. Abi. Hayat bitti.
Çok iyi. Dur.
Flash'ı var ha bu dangalan.
Çok güzel.
Yes.
Oğlum ne oynadım anasını sikeyim ben. LoL'ün şeyiyim ya galiba.
Eline sağlık abi. Böyle dünya çapı, dünya çapı support. Abi, abi.
Geldim ona geldim.
Dur şundan can çekeceğim abi. Öldürür müyüz ki bunu bilemedim. Abi kaç kaç. Bize geliyorlar.
Yok öldüremeyiz. Ama ben Ojin'i kestim haberin olsun.
Abi şurada. Kestim mi?
Ananı sikeyim.
<laughs> Bir, bir gidişimiz vardı, bir de <laughs> dönüşümüz vardı.
Oğlum bu ne arıyor burada lan?
Kestin gibi.
Ben buna geliyorum. Ben buna geliyorum.
Nesin sen ya? Dünya çapı support Muhammed abi.
Ölme diyeceğim de sen öldün ya. Skillim yoktu lan.
Ee.
Dünya çapı support. Dünya çapı.
Bir sus amına koyayım.
Dünya çapı support kanka. Nasıl susayım bu adamı görürken böyle?
Ali amına koyayım Ali.
<laughs>
Hı? O gelecek buraya.
Kral yürüyeceğim zannettim.
Bekle, kesme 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 bekle. Kesme bekle. Oğlum az bekle lan buraya yürüyecek zaten. Aslan amına koyayım senin ya.
Amına koyayım.
Kesersen iyi tamam.
Aynen. Adam bildirim gitti senin yüzünden geri zekalı. Real mid tarafından.
Ya Yasin yok. Sütunun var mı?
Var. Atayım mı?
Bir bot side'da ama bak haberiniz olsun.
Tamam.
Benim kampım yok orada.
Bana.
Ez tapa çıkmam lazım.
Da.
Ya da bekleyin, ultim var, size bir uğrayayım birazdan. Kaltı gank atayım.
Şuradan gel ama.
Tam kaltı gank atacağım abi size. Muhtemelen o da evet
Altı
Tamam tamam
kalktı.
gün mü?
oynarız ha bu arada. üç ve üçü de her türlü alıyoruz.
Çok güçlüyüm ben. Aha.
Geliyorum, geliyorum. Güzel dodge.
Bir şey olmaz bu arada.
Ben de geldim.
Oğlum flash atmana gerek yok. Ultim var korkma lan.
Abi.
Oh. Ah.
Aa, saydın keşke.
Yanlış kişiye attım ultiyi. My bad bu arada Allah'ım Allah.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Kanka. Kanka si.
Ama Hasan bak, bak seni var ya İstanbul gibi sikerim çocuk. Bak sus. Amına koyarım, İstanbul'a getirtme beni amına koyayım. Konuşma.
Aa, oyun oynayamıyor ya.
Yeah. Yeah.
Bir de bu piç öne geçsin diye bunun W falan başlıyor öne geçsin diye. Vallahi bak kargayı ne derler ona? Besle kargayı oysun gözünü ya. Biz seninle bak var ya uzun bir süre konuşmayak. Biz seninle çok samimi olduk Hasan.
Ne ne?
Bir süre bir konuşmuyoruz. Sen de biz fazla samimi olduk kanka.
Harbi mi?
Vallahi. <laughs> Sen de harbici olabilir mi kanka böyle bir şey? Şaka tabii.
O öldü. Mel sıçra.
Sinirlenmiş ya. Siktir git oynama ya.
Seni unuttuk.
Ultisi yoktu.
Kesebilecek misin sen onu?
Hasan senin vereceğin infoların ta amına koyayım ben, tamam mı?
Udyr bot.
Ya Hasan senin verdiğin infoların amı...
Aha.
Tamam tamam yapamayacak zaten.
Ya bir de kesemedin onu bir de.
Of, enayi blues.
Jhin'de ulti var ha.
<laughs> Laptopa, laptopa
Şimdi ulti açacak.
Ben bey
yumruk koyacağım kanka birazdan, bak haberin olsun.
Ha Ali geliyor.
uzaktan bir ulti atsam.
Olur, ben şimdi şey yaparım.
Ay sana bir şey de yapmadım lan bu oyun. Niye bana böyle hareketler yapıyor?
Aldım.
Oy.
Gördünüz mü? Kendime atıyorum bak adam dojlar diye. Abi var ya amına koyayım orgazm olmanız lazım şu an.
Ay Yasin de iyi oynadı ya.
Yasin helal olsun tek attı.
Ali abi sik yapmadı ama <laughs> geldi bekledi orada.
Yok lan Ali de sütun attı. Jhin'i kesen oydu zaten.
Bak Muhammed abi ne yapıyor Ozan abi? Mute'luyor. Ben de onun yaptığını yapacağım.
Al sana bir level konuşma zaten.
O... Eyvallah abi. Hasan'ı ben mute'ladım, söylersin bir şeyler sonra.
Oo, enayi dedi.
<laughs> Ya hep şu orta çalı görüşlü.
Anne ne yapıyor lan bu?
Hop.
Güzel. Ultim var sana galiba. Ultim var sana.
Botta ikisinin de ultisi yok.
Tamam.
Ali abi ağır oynadı ya burayı.
Şu, ama kule alman lazım ha. Bu kuleyi alman lazım.
Tamam sen git abi. Ben şey alacağım. Sen git ben şey alacağım.
Tamam tamam o bot zaten şey kuleyi alacak adam zaten ya, yapacak bir şey yok. Gel, geldi mi bir posta daha keselim.
Ben, bu- ben, ben bunu al.
Abi tam senlik çar biliyor musun Muhammed abi?
Ne lan? Oğlum adamlar şey alacak ama.
Oo, hard enayi.
Oo, seni yakaladım orada. Ali abi baksa oraya.
Koşuyorum ama.
Dünya çapında böyle bir jungle yok.
Adamın red'i istiyorsan free bak. Şu an bak sinirlendirdi beni ha.
üç bin gold var üzerimde abi.
Öyle mi? Tamam.
Lan.
Deli bunlar ya. Benim şu... Ee, kendim ulti atamadım ya. Sütünden kalkamadım ya.
Enta. Abi bir totem atsana ya. Çok güzel.
Adamın ebedisi var lan. Udyr'ın.
<laughs> Udyr bana tek atıyor direkt.
Bana mı tek atıyor?
Atsana.
Herkese tek atıyor adam. Bana tek atar.
Abi mükemmel.
Neymiş lan oğlum? Bu arada biz bunu niye yapıyoruz? Beşi de yaşıyor adamların.
Eritemez mi?
Yapalım abi yapalım. Çok iyi.
Eritiriz.
Bura oynanacak gibi değil, ben size söyleyeyim ama.
Oynanır abi. Ozan abi gibi olma.
Oğlum bura fena bir satış ya.
Tabii Smite'a güvenmiyor herhalde abi ya.
Smite'dan ziyade adamlar.
Ben sana güvenmiyorum.
<laughs>
Ghost'un varsa bas gitsin ya.
Ultiyle stunlayayım mı?
Olur kardeşim.
Stunladım.
Oh. Da var. Çok güzel ulti abi.
<laughs> Bak bak kim var burada. Öldüm galiba ben.
Ölmedin abi, çok iyisin.
Jhin nerede?
Jimbo.
Var mı sen daha hızın abi? Bana ataydın keşke be. Ben nasıl geçemiyorum buradan ya?
Oğlum şu mid kuleyi niye alamıyoruz ya? Al abi şu mid kuleyi yeter.
Ruh ejderi geldi.
Base alayım mı burada ben?
Adamı <laughs> işte. Ejderi alsak daha iyi değil mi?
Tempom yok. Neyse oynarım herhalde bu eşyalarla ya.
Ama A D C de yok. Bilmiyorum ya.
Hatta
Geldim geldim.
çalmayı oynayabilirim. Vermem bunu ben bunu. Smite atmayı bilmiyorum. Hasan tarafta Hasan'ı bekleyecek mi azıcık? Kuşlasın azıcık. Yavaş oynayalım diye.
Hasan'ın Oğlum dalın kesin adamı ya.
Oo.
Lan şaka mı?
Buraya bakan var mı?
Çok güzel ulti abi.
Öldü bu. Ee, ben benim altımda kimse yokmuş.
Base attırmayın, oyunu bitireceğim.
Biri atıyor.
Aslında bir şey olmaz. Bir kişi atıyor ya.
Kişi gitti aynen.
Ya ruha, ruha, ruha.
Gitti ya, ne demek gitti?
Ruh almam lazım oyun bitmeden.
Bu mu geldi?
Bu da cinmiş zaten.
Vur vur. Ruh alak.
Amına koyayım.
Oyun bitecek. Vur vur. Adam vurma amına kodum. Beze vurma.
Yama ge ge kaku kaku.
Aldım. Aldım. Adam aldım.
Yama ge ma ge kako. Yama ge ma ge kako kako. Chimane ma ge kako.
Muhammed abiye verdim ya onu. Attığımı verdim onu.